Arkadaşlar, arkadaşlar.
Sen de altınları bozmadın herhalde daha.
Kardeşimle beraberim. Bakalım kardeşim benim kanalım için neler söyleyecek kardeşim, ne cümleler kullanacak çok merak ediyorum. Öncelikle kendisini çok sevdiğimi belirtiyorum. Burak, benim kanalım için neler söylemek istersin? Buyurun.
Ver abi ben söyleyeyim.
Lütfen.
Şimdi öncelikle bu abimiz çok enerjik, çok düzgün, çok kalbi temiz bir abi. Ee, Alsancak'ta bizim de yıllardır yapmış olduğumuz gibi röportajları yapıyor. Ee, konseptlerin diğerlerini bilmiyorum ama eminim ki yapacağı bütün içerikler de izlenmeye değer içerikler olur. Kendisini takip etmenizi, e, destek olmanızı rica ediyorum. Kendisi gerçekten uğraşıyor. Bu işin de hakkını veriyor. Alsancak'ta şu anda benim de bırakmamla beraber pek fazla bu işi yapan insan kalmadı. Konseptlerini de geliştirip daha güzel işler yapacağına ben eminim. Abi ben de sana çok teşekkür ediyorum. Video çektik. Videoyu da yayınladığında ben de paylaşacağım, izleyebilirsiniz. Böyle tekrardan sana verip veda diyorum abi. Var mı başka söylemek istediğin bir şey?
Ee, e, söylemek istedim sadece şu var, sana şimdiden çok ama çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim abi.
Harika bir insansın.
Eyvallah, sağ ol.
Arkadaşlar, Burak'la ilk defa karşılaştım ama inanılmayacak bir genç arkadaşım. Böyle olduğunu bilseydim inanın daha önce gelir onunla bunu bulurdum, röportaj yapardım. Ama yolda karşılaştım. Bambaşka bir insan arkadaşlar. Kendisine çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol abi. Var mı benden bir isteğin?
Ben teşekkür ederim. Sana sarılmak istiyorum. Arkadaşlar şu anda e, Burak'a salça oldum. <laughs> Salça, e, Salihli salçası gibi bir şey oldum.
Yazdım abi sana, açıldı kutu.
<laughs>
Tamam.
Ya nasıl sevmem ya, sevmemek zorunda değilim ya.
Sağ olsun abi, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah, teşekkür ederim.
<laughs> Arkadaşlar Burak'a çok teşekkür ederim. Burak, e, canını sağlığı.
Ya var mı isteğin abi? Ben kaçıyorum.
Senin varsa çok teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Koştur, devam et. Bırakma. Düşün, yap, yapacaksın. Sen yaparsın abi. Ben sana güveniyorum.
Çok teşekkür ederim. Harikasın. Seni kocaman seviyorum. Arkadaşlar Burak kocaman teşekkür ediyorum. Bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.